Mersin Altın Çilek Ödülleri gecesindeyiz. Yanımızda sevgili Doğuş var. Doğuş Bey, Mersin'e hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Allah çok güzel geçeceğini düşünüyorum. Kaliteli bir organizasyon. Biz kalitenin her zaman yanındayız. O yüzden buradayız.
Bergen'e onur ödülü vereceksiniz. Sahnede çok duygusal anlar yaşanacak. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Allah Bergen gerçekten Allah rahmet eylesin. Çok kıymetli, önemli bir isim. Ne kadar güzel yani şu anda ismi yaşatılıyor olması. Yani bir sanatçının vefat ettikten sonra yaşatılıyor olması muhteşem bir duygu. İnşallah biz öldükten sonra da yaşatılırız. O yüzden yaşatılmaya devam etsin lütfen.
Tabii bu sene ilkini yaptığımız bu organizasyonda ben öncelikle Doğuş Bey'e bizim aramızda olduğu için çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisini yıllardır bir nevi hayranlığımı burada da dile getirmek istiyorum kendisine.
Cansın.
İnşallah daha nice güzel şarkılarla, nice güzel yüreğimizi yakan şarkılarla ve umut dolu şarkılarla bizi her zaman kalbinde taşıyacaktır o da kendisi de.
İnşallah.
Ben tekrar size buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ ol kardeşim.
Çok sağ olun.
Var ol.
Merhabalar, hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla memleketimde olmak önce çok güzel. Ondan sonra tabii heyecanlıyız. Böyle bir etkinliklerin olması memleketimizde güzel oluyor. Mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tuğçe Hanım, geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben ilk defa bir kitap ödülü alıyorum. 10 tane kitabım var. Aslında son 4 senedir çok satıyorum ama ilk defa oldu. Mersin'de çok fazla danışanım, çok fazla okurum olduğu için ilk seferin Mersin'e denk gelmesi benim için çok duygusal, çok önemli. Ödül alacağım kitabım Türkiye'de zirve olmuş bir kitap, dünyada da öyle. En önemlisi kitapta benim yaşadığım büyük acılar var. O acıların zirveye dönüşmesi gibi oldu. Benim için çok önemli ve çok anlamlı. Çok gurur duyuyorum. Beni ödüle layık gören herkese teşekkür ederim.
Olat Bey merhabalar, hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, teşekkür ederim. Öncelikle bu organizasyonda olduğum için ben de çok mutluyum. İş dünyasında ve hem yerel olsun hem de genel çapta Mersin'e çok şey katacağına inanıyorum. İçimden de şu geçiyor, bugün ben de burada ödül alacağım. Çok mutluyum bunun için. Umarım burada birincisi düzenlenen Altın Çilek Ödülleri'nin umarım gelecekte de Mersin'e geleneksel anlamda her yıl yapılmasını istiyorum. Bunu çok kalbimden diliyorum.
Akif Bey merhabalar, hoş geldiniz. Geceyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Merhabalar. Mersin'e değer katan bir gece olacak. Çok başarılı bir gece olacağına inanıyorum.
Özkan Bey merhabalar. Geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii öncelikle bu yıl birincisi düzenlenen Altın Çilek Ödülleri'ne ev sahipliği yapmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bizim için de önemli bir organizasyon bu pandemi döneminde. Biraz zorlandık bu kadar detayı bir araya getirmeye ama sonunda başardık. Ekibim de bu konuda çok heyecanlı. Önemli bir ödül alacağız bu akşam. İnşallah üstünden kalkar, üstünden geliriz, ne yapalım. Şimdilik böyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok. Murat Bey merhabalar, hoş geldiniz. Geceyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bu gecenin çok iyi geçeceğine ben inanıyorum. Yani seçkin davetler var. Seçkin insanların bir arada toplumunda olduğu bir yerde şu anda. Çok mükemmel geçeceğine ben inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi seyirler diliyoruz. Ümit Bey merhabalar. Gecemize hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Merhaba.
Düşüncelerinizi alalım.
Hoş bulduk. Gayet güzel bir gece. Bu tür organizasyonlar Mersin'e ihtiyacı var. Gördüğümüz kadarıyla bu pandemi sürecinde gayet iyi bir organizasyon. Tebrik ederim tekrardan.
Mersin Altın Çilek Ödülleri gecesindeyiz. Merhabalar, hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Bu ödül töreninde Kaptan Tantunisi olarak bütün Altın Çilek Ödülü sahiplerine başarılar diliyoruz. Biz de yılın işletmeci ödülünü almakta bulunmaktayız. Bütün ödül sahiplerine başarılar diliyoruz ve inşallah daha uzun zaman süre beraber çalışmayı temenni ediyoruz.
Şenol Bey merhabalar, Mersin'e hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Valla geceyle harika bir gece olacak. İstanbul'dan gelen değerli konuklarımız var. Tabii Akdeniz'in incisi Mersin'deyiz. Çok keyifliyiz. Hava sıcak, biraz terliyoruz ama çok keyifli bir hava var. İçeride çok değerli misafirler var. Güzel bir buluşma oldu. İnşallah çok keyifli bir gece olacak. Herkese çok sevgiler, saygılar diliyoruz.
Mersin Altın Çilek Ödülleri gecesindeyiz. Selin Hanım yanımızda şu an. Selin Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Merhabalar, hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar. Çok güzel ve zarif bir organizasyon var. Burada olduğum için çok memnunum. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, sevgiyle uğurluyoruz sizi. Emrah Bey, geceyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Mersin'de ilk defa düzenlenen Altın Çilek Ödülleri'ni biz de bir sponsor olarak katıldık. Geceden şu an yürütülen bütün organizasyon gayetten memnunuz. Allah izin verirse bundan sonra bunun 5'i de olacak, 10'u da olacak. Her zaman Altın Çilek'le beraber olacağız.
Malik Bey merhabalar, hoş geldiniz. Geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Mersin'e katkılarından önce Saygın Bey, sonra sizlere çok çok teşekkürler. Biz de elimizden gelen desteği vermek istiyoruz işte.
Mersin Altın Çilek Ödülleri Gecesi'ndeyiz. Yanımızda çok değerli Ahmet Selçuk İlkan var. Ahmet Bey, Mersin'imize hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
En az sizler kadar heyecanlıyım. Çünkü benim doğduğum topraklar burası ve beni şair eden, beni besleyen bu güzel şehir, bu Çukurova benim vazgeçilmezim. Ülkemizin, güneyimizin en güzel, en sıcak şehirlerinden birindeyiz şu an, Mersin'deyiz. Adana'da olsam da hayatım bu sokaklarda geçti. Dolayısıyla Altın Çilek Ödülleri gerçekten benim için altından da daha değerli. Sanatseverlere, emeği geçenlere, herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ahmet Bey, tantuniyi çok sevdiğinizi biliyoruz. Peki Mersin'le ilgili neler söylemek istersiniz?
Mersin'e söylemek değil, şiirler, şarkılar yazmak isterim. Çünkü Mersin deyince insanıyla, sıcaklığıyla, dostluğuyla ve aynı zamanda bütün güzellikleriyle şiir gibi bir şehir Mersin gerçekten. Tabii ki Tantunisi kadar onun da güzel kalpli insanları da unutmamak lazım. Çünkü onu da yapan bir insan Mersinler. Hepinizi yürekten kutluyorum. Biraz önce de aramızda kalsın. Buraya gelmeden önce tantuni aldım, yedim. Kimseye söylemeyin ama. <laughs> Dönüşte yine yiyeceğim. <laughs>
Orada biz sizi götürelim.
Çok sevinirim. Çok sevgiler. Çok
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar. Mersin Altın Çilek Ödülleri Gecesi'ndeyiz. Yanımızda sevgili Ege var. Ege Bey, Mersin'imize hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Her şeyden önce pandemi nedeniyle bu kadar kültürden, sanattan uzak kaldığımız bir dönemde herkesin içini ferahlatan, moral veren bir etkinlik. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Ege Bey, bizler sizlerin şarkılarıyla büyüdük aslında ama şu an bambaşka bir kimlikle karşımıza çıkıyorsunuz. Yazarlık serüveniniz nasıl başladı? Bununla ilgili bize biraz bahsedebilir misiniz?
Aslına bakarsanız üretmek benim hayatımın bir parçası. Beste yapmak evet ama zaten 25 yıldır yapıyorum ve kendi sınırlarımı merak ettim. İlk romanımız 2018'de çıktı, İsyan. Aldığımız eleştiriler de çok çok olumlu olunca bu başka bir misyon yükledi. Bir yıl sonra Asil Dede'nin düğününü çıkardık. Çok daha yeni, birkaç gün önce de kitapçılarda bulabilirsiniz. Yeni kitabımız Kedice Bir Sevda'yı çıkardık. Bu da bir mizah romanı. Çünkü bu dönemde dediğim gibi pandemi beni de etkiledi ve herkesin biraz gülmeye, bu belirsizlik kaygı döneminde 2 saat de olsa kopmaya ve kendini iyi hissetmeye ihtiyacı var diye düşündük.
Tekrar merhabalar. Yanımızda çok değerli Çetin Bey var. Çetin Bey, geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Gece işte karanlık. Ne söyleyeyim ben? Vallahi güzel oldu bu. İnşallah bütün her yerin böyle bir ödül töreni olur. Bu Mersin Altın Çilek ilk Altın Çilek. İnşallah dahaları da olur yani böyle. Saygın kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyonun içinde olmak bizim için de çok mutluluk verici, gurur verici bir şey.
Geldim ve ben bu ödülü buradan da söylüyorum. Demin de söyledim öbür röportajımda da. SMA hastası çocuklarımız var. O hastalığı göreceksiniz zaten, herkes duymaya başladı. O çocuklarımız için alacağım, o bebeklerimiz için alacağım. Benim için ekstra anlamı ve önemi bu. Onun dışında kardeşime de teşekkür ediyorum. Böyle güzel geceler yapıyor, güzel organizasyonlar yapıyor ve belli bir oy sonucunda işte bizim buraya katılmamız sağlanıyor. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ben de mutluyum burada olmaktan. Bakalım gecenin sonunda tekrar konuşuruz.
Ben de bir iki kelime söyleyeyim.
Güzel bir gece olacak.
Tabii ki Saygın Bey.
Şöyle söyleyeyim, tabii ilk defa Mersin'de böyle bir organizasyon yapıyoruz biz. Çetin Bey de dediği gibi her organizasyonumuzda sağ olsun bizi yalnız bırakmıyor. Ben bundan dolayı çok mutluyum. İnşallah bundan sonra daha güzel organizasyonlarımız her zaman da beraber olacaktır. Bahsettiği gibi SMA hastaları çocuklarımız için aslında bir sosyal sorumluluk projeleri de çok fazla Çetin Bey'in. Bunları da başarıyla yerine getiriyor. Buradan da herkese söylüyorum, SMA hastaları çocuklarımıza destek olalım. Onlar için bir can bir umuttur aslında. Lütfen buradan da herkese sesleniyorum ben.
Merhabalar Yücel Bey, hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Mersin için çok önemli bir gece. Aslında geç bile kalınmış bir gece ama zararın neresinden dönerseniz kârdır. O yüzden Mersin'in buna ihtiyacı vardı. Açılış olmuş olacak. Bundan sonraki organizasyonlar için iyi bir yol olmuş olacak. Ben Saygın Kurt'a, Altın Çilek Ödülleri'ne ve size teşekkür ederim.
Merhabalar Sezen Hanım, geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Biz böyle güzel bir geceye uzun zaman sonra ev sahipliği yapmaktan çok keyif duyuyoruz, onur duyuyoruz. Gelen misafirlerimizin hepsi çok kıymetli. İyi ki oldu bu iş diye düşünüyorum. Bir araya gelmeyeli uzun zaman olmuştu.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Mersin Ampute Futbol Kulüp Başkanıyım. Mersin'in ulusalda temsil eden tek takımıyız. Engelliler adına biliyorsunuz dünya ikincisi ve Avrupa şampiyonu olduktan sonra ampute ön plana çıktı. Böyle bir geceyi düzenlediği için Saygın Medya'ya hem yönetim kurulu adına hem de sporcular adına çok teşekkür ediyorum.
Ali Bey, geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Geceyle ilgili neler söylemek isterim? Gecenin atmosferi çok güzel. Yani böyle bir güzel gecede bizim gibi bir takıma da delege ettiğiniz için, ödüle layık gördüğünüz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Atmosfer güzel, gece güzel. Ne söylenebilir ki ne güzelliğin üstüne?
Eva Hanım hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Gece çok güzel olacak. Biz de yeni geldik, yeni uyandık. Yani hep beraber geceyi görelim nasıl olacak. Ben de merak ettim.
Mersin Altın Çilek Ödülleri gecesindeyiz. Yanımızda Mezitli Belediye Başkanımız çok değerli Neşet Tarhan Bey burada. Başkanım, geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii öncelikle gerek Mersin gerekse Mezitli bağlamında tabii ki öncelikle Mezitli'nin bir kültür sanat kenti olması yönünde çaba gösteriyorum ve öyle olması gerekir diye düşünüyorum. Başka türlü bizim Türkiye'de ve dünyada yer edinmemiz mümkün değil. Özellikle Mezitli'nin fazlaca başka alanlarda kendine yer açmasına gerek yok. Tabii bunun yanında tarım da önemli ama özellikle kültür ve sanat alanında çalışma yapmamız gerekiyor. Bunların tabii çeşitli dalları var biliyorsun. Bir taraftan kültürel değerlerimizi ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. 3000 yıllık bir kent Mezitli. Sinema <clears throat> bu alanda önemli. Yine müzik alanındaki sanatçılarımız önemli. Ama tabii bunun için Mersin'de özellikle bir film festivali yapılması ulusal bazda büyük bir eksik tabii ki. Bunu gerçekleştirmek gerek. Bugün de bu yönde bir bana göre adım atılmış oluyor bu. Ve bazı tabii vefa gecesi de söyleyebiliriz. Bazı kişileri de anmak, hatırlamak, ödüllendirmek de güzel bir şey aslında. Ödül insanların tabii ki hoşuna gidiyor ödüllendirmek, çalışmanın karşılığı. Bunu düşündüğü için bu organizasyonu yapan arkadaşlara ben çok teşekkür ediyorum. Mersin'de bir eksiklikti. Umarım bu gelecekte bu geceden sonra tüm tabii kuruluşların, bunun valilikten, milletvekillerinden, bütün belediyelerden, odalardan, sivil toplum kuruluşlarının katkılarıyla hem maddi hem manevi yürekten güçle Mersin'in tanıtımına bu geceden sonra bir ivme kazanırız diye düşünüyorum. Katkısı olacağına ben inanıyorum. Bu anlamda da gerçekten büyük bir görev yaptı arkadaşlar. Onun için kutluyorum kendilerini.
Tuğba Hanım merhabalar, Mersin'e hoş geldiniz. Geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, öncelikle hoş bulduk. Ya bu akşam benim için çok özel ve anlamlı bir akşam. Çok güzel bir ödüle layık görülmüşüm. Yaşam Boyu Onur Ödülü. Evimde yaklaşık 600 tane ödülüm var. O ödüllerin arasına bu kadar anlamlı bir ödülü de koyacak olmak benim için gurur verici. Böyle bir süreçte bu kadar işte pandemi sürecinin hepimizin morallerini esasında bozduğu, yıprattığı bir dönemde böyle güzel etkinlikler hem birlik beraberliğimizin pekişmesi hem de kim olduğumuzu tekrardan anımsamak adına çok keyifli. Çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese, Saygın Bey'e ve Tüm ekibine, sanatçı arkadaşlara, ödül alan herkese, siz değerli medya mensubu dostlarımıza, herkese çok teşekkürler. Sağlıklı günlerde bir an önce daha coşkulu, güzel organizasyonlarda buluşmak dileğiyle diyorum.
Tuğba Hanım, bir soru daha sormak istiyorum size. Bergen filminde başrolde oynayacağınıza dair bazı duyumlar aldık. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Nereden aldınız siz bu duyumu?
Aldık, medya kaçmaz.
Allah Allah, çok ilginç. Yani şöyle, rahmetli Mahmut Hekimoğlu, Nuri Alço, Yeşilçam'ın efsane isimleri biliyorsunuz. Ve birkaç değerli oyuncu üstadımızla birlikte birkaç sene önce Adana'da Bergen filminin çekimlerini yapmak üzere, böyle bir, yani Bergen'in hayatını konu olan bir film çekmek üzere bana teklifte bulunmuşlardı. Hatta Nihat Altınkaya düşünülüyordu partnerim olarak da. Aslında çok güzel de bir ikili olabilirdik. Fakat Mahmut abinin maalesef ki aramızdan ayrılması sanıyorum o dönem projenin askıya alınmasına neden oldu. Daha sonra medyadan gördüğüm kadarıyla Serenay Sarıkaya'yla tekrar hani başka bir yapımcı ama Bergen'in hayatını konu alan film çekmeye karar vermişlerdi. İşte Serenay oynayacaktı ama sonra o projede ne oldu bilmiyorum. Yani şu an için askıda olan bir şey. Yani daha doğrusu çok gurur duyarım. Bergen'in hayatını çünkü okudum da çok da araştırdım. Hatta onun ölümüne sebep olan kişinin röportajlarını da dinledim. Müthiş bir hayat öyküsü esasında. Sen Affetsen Ben Affetmem şarkısı benim yüreğimi yakıyor. Bergen çok değerli bir sesmiş. Çok güzel bir kadınmış. Müthiş bir sesi ve yorumu var. Nasıl ki Müslüm Gürses'in yaşamı film oldu. Bergen'in de yaşamı film olmalı. Çünkü film gibi bir hayatı var ve çok da geniş bir izleyici kitlesine kavuşur diye düşünüyorum. Ama bakalım Tuğba mı Serenay mı, kim kapacak rolü bilmiyorum. <laughs>